Evet, şimdi yeleğimizin kapşon kısmına ayı figürünün süslemelerini yapacağız. Bunu için gerekli malzemelerimiz 5 numara bir tığ, 2,5 numara tığ, bir parça elyaf, bu burun kısmını doldurmak için kullanacağız. Siyah koton ip, parça yünlerinizle de yapabilirsiniz ve ekstra soft ipimiz. Şimdi ilk önce kulakların yapımını göstereceğim. Şöyle bir tanesini ben hazırladım. Diğerinin hazırlanmasını göstereceğim size. Evet, şimdi kulakları hazırlıyoruz. Ekstra soft ipimizle hazırlayacağız. 5 numara tığ ile. Şimdi 3 tane zincir çekiyoruz. 1, 2 ve 3. İlk baştaki zincirimizin içine batıyoruz ve bir halka yapıyoruz. Şu şekilde. Halkamızın içine 6 tane sık iğne yapıyoruz. 2, 3, 4, 5 ve 6. İlk zincirimizin içine batıp bunu birleştireceğiz. Şimdi bu ekstra soft'ta sık iğneleri takip etmeniz biraz zor olabilir. Göremeyebilirsiniz. Şu şekilde göstereyim. İpin şu belirgin olan kısmı var. Üst kısmı. Bunlar zincirlerin üstüne denk geliyor. Bunları takip ederek aradaki boşlukları hesaplayabilirsiniz. Ama zorlanırsanız da onun da yöntemini göstereceğim. Şimdi 6 tane sık iğne yaptık ve birleştirdik. İlk deliğimizin içine 2 tane batıyoruz. Sık iğne yapıyoruz. 1 ve 2. Burayı dediğim gibi takip etmeniz zor olacağı için buraya bir tane ilmek belirleyici takabilirsiniz. Buraya ve tam karşısına denk gelen kısımlarda artırma yapacağız çünkü kulağı için. Şöyle takıyorum. Şimdi iki sık iğnemizi aynı deliğe battık. Yanındakine dediğim gibi ilk sırada bir zorlanırsınız. Sonraki sıralarda o sarılardan takip edebilirsiniz. Yanına her boşluğa batarak 3 tane sık iğne yapıyoruz.
Ve bu ilmek belirleyici taktığımız yerin tam karşısına buraya 2 tane sık iğne yapacağız. 1, 2 ve şimdi yine boşluklara batarak 3 tane daha sık iğne yapıyoruz. Sıra başına geleceğiz. 1, 2 ve 3. Şimdi yine sıra başına geldik. Bu ilmek belirleyicimizin olduğu yere geldik. Buraya yine aynı deliğin içinden 2 tane sık iğne yine yapıyoruz. Bu sefer bu karşıya denk gelecek şekilde araya 4 tane. 1, 2, 3 ve 4. Şimdi tam karşıya şöyle tutayım. Denk geldik. Buraya aynı deliğe 2 tane sık iğne. Ve yine sıra başına kadar 4 tane sık iğne. 2, 3 ve 4. Şimdi yine sıra başındayız. Aynı deliğe 2 tane sık iğne yapacağız. 1, 2. Bu sefer 5 tane sık iğne yan yana. 2, 3, 4 ve 5. Şöyle yapayım. Buraya sıra başına 2 tane ve yine araya 5 tane. 1, 2, 3, 4, 5 tane. Şimdi bu şekilde hiç artırma eksiltme yapmadan şu şekilde de tutayım. Bakın aynı genişliğe geldi. Hiç artırma eksiltme yapmadan iki sıra tamamen sık iğne olarak örüyoruz.
İpin dokusundan dolayı dediğim gibi görmekte zorlanabilirsiniz. Ama eli örgüye yatkın olanlar hani onu kendileri göz kararı da ayarlayabilirler. Birinci sıramız bitti. İkinci sıramıza başlıyoruz. Ölçüyoruz. Evet. Şimdi kulaklarımız hazır. Bu şu fazla olan kısmı şu şekilde tığ yardımıyla içe çekebilirsiniz. Bunu dikeceğimiz için görünmeyecektir. Şu şekilde hazırlıyoruz. Şimdi kulaklarımızı yine ipimize uygun renkte bir ip ile tam olarak bu kapşonda eksiltmelere başladığımız yer, zaten örgüde görünüyor, onu ördükten sonra göreceksiniz. Tam şu eksiltmelere başladığımız yerde iki tepeye şu şekilde dikiyoruz. Şu şekilde dikeceğiz. Evet, şimdi kapşonumuzun kulak kısımlarını hazırladık, diktik. Şimdi burun kısmını yapacağız. Yine 3 tane sık iğne çekiyoruz. Zincir yapıyoruz, pardon. 1, 2, 3. Sonra bunu birleştiriyoruz. Şimdi bunu isterseniz sihirli halkayla da yapabilirsiniz. Ama sihirli halkayı yaptıktan sonra şu kısmı sıkıştırmak zor oluyor ipin dokusundan dolayı. Ben o yüzden zincir çekerek yapıyorum. Siz sihirli halkayla daha kolay yaparım derseniz o şekilde de hazırlayabilirsiniz. Şimdi 8 tane halkamızın içine sık iğne dolduruyoruz.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve birleştiriyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Şimdi her sık iğnenin içinden 2 tane sık iğne çıkarıyoruz. Yani 8'de bunu 16'ya tamamlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 ve sıra başına geldik. Burada ilmek kaydırma yaparak birleştiriyoruz. Şimdi yine her sık iğnenin içinden yine 2 tane çıkaracağız. 32'ye çıkarmış olacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32 ve yine ilmek kaydırma yaparak birleştiriyoruz. Şimdi herhangi bir artırma, eksiltme yapmadan bu 32 sık iğneyi 2 sıra örüyoruz. Evet, 32 sık iğnemizi herhangi bir eksiltme, artırma yapmadan 2 sıra ördük. Şimdi işlemesini yapacağız. Kenardaki ipimizi de içeri çekiyoruz. Şimdi işlemesini yapıp şu şekilde orta kısma dikeceğiz bunu. İşlemesini siyah koton ip ile yapıyorum. Şöyle bir iğne kullanıyorum. Yün iğnesiyle de yapabilirsiniz. Şimdi şu şekilde ipimizi çıkarıyoruz. Bir V şekli vereceğiz. Şu şekilde. Tam ortaya denk gelecek şekilde. Buradan batırıyoruz. Ve yine bu ipimizin karşısına denk gelecek şekilde çaprazdan çıkarıyoruz. Ve yine aynı yere batıyoruz. Gördüğünüz gibi şöyle bir V şeklimiz oldu. Şimdi bu kısmı tamamen işliyoruz. Zaten amigurumi tekniklerini biliyorsanız bu kısımları rahatlıkla yapabilirsiniz. Bu şekilde çıkarıyoruz. Tamamen bu V şeklinin içi dolacak şekilde işlememizi yapıyoruz. Ben aynı yere ikişer kere batıyorum. Daha dolgun durması için. Çünkü şu arada boşluklar oluyor ve alttaki ip oralardan görünüyor. Onu engellemek için. Tabii daha kalın bir iple yaparsanız yün vesaire de yapabilirsiniz. O zaman belli olmaz.
Burayı tamamen dolduracağız. Şimdi ben sizi bekletmeyeyim. Burayı doldurayım. Ondan sonra tekrar devam edelim. Evet, şimdi burun kısmımızın dolgusunu yaptık. Şimdi tam bu iki üçgenin birleştiği noktadan şöyle aşağıya doğru bir parça daha geçiriyoruz. Bakın bu kadar. İlmeğimizi arkada düğümlüyoruz. Evet, burun kısmımız hazır. Şimdi burun kısmını tam kapşonumuzun orta kısmına şu şekilde dikeceğiz. Şimdi şu kısımları dikeceğiz. Ortada şöyle şu kadar falan bir boşluk bırakın. Dikmeyin. Buradan elyaf koyacağız. Elyafı koymaktaki amacımız şuranın içe çökmesini engellemek. Şimdi ben şu bir kısmını dikiyorum. Daha sonra elyafını koyup tamamlamasını göstereceğim size. Evet, şimdi burun kısmımızın dikimini tamamladım. Şöyle ufak bir boşluk bıraktım. Buradan elyaf koyacağız bir parça. Dediğim gibi çok doldurmanıza gerek yok. Elyafı koymaktaki amacımız o içe çökmeyi engellemek. Şöyle az bir şey koysanız yeterli. Şu şekilde. Şimdi bu kalan kısmı da dikiyoruz. Kısmımızı tamamlamış oluyoruz. Sonra gözleri yapacağız. Evet, burun kısmımızı da tamamladık. Şimdi gözlerimizi yapacağız ve yeleğimiz bitmiş olacak. Ben şöyle bir tanesini hazırladım gözün. Şu şekilde. Şimdi ikincisinin yapımını da göstereceğim. Ve daha sonra dikimini yapıp yeleğimizi bitireceğiz. Şimdi 2,5 numara tığla örüyoruz gözümüzü. Siyah koton iple hazırlıyoruz. Şimdi sihirli halka yapıyoruz. İçine 6 tane sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Şu şekilde sıkıştırıyoruz. İlmek kaydırma yaparak birleştiriyoruz.
Bir tane zincir çekiyoruz. Şimdi her sık iğnenin içine ikişer kere batacağız. Toplam 12 tane sık iğnemiz olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12. Yine ilmek kaydırma yaparak birleştiriyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Şimdi bu sefer bir çift bir tek yapacağız. Toplam 18 tane sık iğnemiz olacak. Çift, tek, çift, tek, çift, tek, çift, tek, çift, tek, çift, tek yapıyoruz ve yine ilmek kaydırma yaparak birleştiriyoruz. Şimdi toplam 18 tane sık iğnemiz oldu. Şimdi hiçbir şey yapmadan bir sıra sık iğne olarak örüyoruz. Artırma ya da eksiltme yapmıyoruz. Yine ilmek kaydırma yaparak birleştiriyoruz ve şöyle dikmek için biraz uzun bırakıyoruz. Şu başlangıçtaki ipimizi de keselim. Evet, gördüğünüz gibi gözlerimiz de hazır. Şimdi gözleri de dikeceğiz ve yeleğimizi tamamlamış olacağız. Evet, gördüğünüz gibi gözlerimizin dikimini de yaptık ve kapşonu tamamladık. Böylece yeleğimizi bitirmiş olduk. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni projelerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.